Sus. Hepinize merhaba. Ben Eren. Bugün sizlere skin e, stealer göstereceğim. E, nasıl skin yapıyorsunuz derseniz böyle. E, random diyorsunuz arkadaşlar üstte. Böyle karşınıza çıktığı gibi böyle skinler çıkıyor. Random diyorsunuz, değişiyor. Böyle böyle değişiyor arkadaşlar. İstediğiniz skin'i mesela bu. Mesela bu. Mesela bu. Bir dakika. İşte bak mesela bu arkadaşlar. Apply skin diyorsunuz. Ee, en üsttekine basıyorsunuz. O- Oluyor. Ama ben skin'i istemiyorum. En üsttekini basıyorsunuz, oluyor. Ee, böyle skinleri göstereyim arkadaşlar size. Göstereyim. Mesela bu. Arkadaşlar. Bunu istiyorsunuz. Apply skin diyorsunuz. M C P for Android diyor. Ona basıyorsunuz. Ee, o skin Minecraft'ta oluyor. E, galerinize de giriyor. Ama e, Play Store'dan indirebiliyorsunuz. E, Play Store'a yazın. Skin Stealer yazın. Arkadaşlar, çıkıyor. Mesela buna bastığınızdan böyle çıkıyor. E, Mitano ismi yazıyor. Arkadaşlar, benim videom bu kadar. Görüşmek üzere. Bir dahaki videoma like atmayı unutmayın.